Arkadaşlar merhabalar, bu videomda 3-4-5 geometri 2. kitabın çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Katı cisimler testlerindeydik. Kitabımızda sayfa numarası 282, 283, 284 ve 285 çözeceğiz. Testimizin adı da kazanım odaklı sorularda 2. bölüm testi. Haydi bakalım çözmeye başlayalım. Evet, bu testimizde neyle uğraşacağız? Dikdörtgenler prizması ile uğraşacağız. Dikdörtgenler prizmasının yüzey alanı kenarlarının ikişer çarpımının iki katı. Ben hatta şöyle yapıyorum. A, B, C'yi yazıyorum. İkişerli çarptığımı 2 ile de çarpıyorum. Olay bitiyor. Hatta yüzey alanını bulurken bazı sorularda şunu da yapacağız. Perspektif gereği şeklin yarısını görüp yarısını göremiyoruz ya. Yani görünen yüzey çarpı 2. Görünen yüzey alanını bulup çarpı 2 dediğimiz zaman da sonuca ulaşacağız. Sorusu geldiğinde söyleyeceğiz. Hacim dediğimizde taban alanı çarpı yükseklik. Yani A çarpı B çarpı C yapıyor. Cisim köşegeninde ne yapıyor? Hocam bu da normalde şuradaki Pisagor bağıntısından şurayı buluruz. Burası B ya. Kare içinde A kare artı B kare burası. Burası da C. Bir de burada Pisagor yaparsam o da kare içinde A kare artı B kare artı C kareye eşit oluyor. Burada örnek soru var. Sulu sorularda şuna dikkat edin. İçindeki su eksilmediği zaman hacimleri birbirine eşit oluyor. Bu sorunun çözümüyle birlikte olduğu için ellerinizden öper. Ben şu soruyla başlıyorum. Ayrıtları 3, 4, 5 olan prizmanın alanı, hacmi ve cisim köşegeni nedir diye soruluyor. Şimdi alanını bulurken 3, 4, 5 kenarları 2 ikişerli çarpımın 2 katı. 3 kere 4 12, 2 ile çarp 24. 4 kere 5 20, 2 ile çarp 40. Sonra 3 kere 5 15, 2 ile çarp 30. 70, 94 yapıyor. Evet, 94. Alan 94 olacak. Sonra hacim. Hocam 3 çarpı 4 çarpı C. A çarpı B çarpı C'den geliyor. 3 çarpı 4 çarpı 5. O da kaç yapıyor? 60 yapıyor. 60'ları şöyle işaretleyelim. Bir de cisim köşegeni. Cisim köşegeninde neydi? Kare içinde A kare. 3'ün karesi artı 4'ün karesi artı 5'in karesi. Şu zaten 5'in karesi yapıyor. Yani 5'in karesi çarpı artı 5'in karesi. O da 2 tane 5'in karesi yapıyor. 5'in karesi dışarıya 5 diye çıktığından içeride kök 2 kalır. O zaman burası da kök 2 yapacak. Yani cevap E seçeneği oldu birinci soruda. İkinci soruya geldik. Bir dikdörtgenler prizması. Hemen dikdörtgenler prizmasını şöyle çizelim kardeşim. Çiz. Kendimizi alıştırın böyle dikdörtgenler prizması çizmeye de alıştırın ya da diğer katı cisimleri çizmeye de alıştırın kendinizi. Şöyle ben dikdörtgenler prizmasını çizdim kardeşim. Tabi böyle şey olarak çizdim ama şu şekilde burada ne var arkadaşlar? Alt taban, üst taban, onları da şöyle de bir göstereyim bakayım isterseniz. İşte böyle taban ve tavan, bak burası. Şimdi ne diyor bize? Düz bir zemine alanı 18 birim kare olan yüzeyi üzeri konduğunda, yani şurası 18 birim kare olduğunda diyor, yüksekliği x birim oluyormuş. Şurası x birim oluyormuş. Sonra alanı 15 birim kare olan, şimdi alanı da 15 birim kare olan ne olacak? Hocam ya buradaki ya da buradaki. Buradakilerden herhangi bir tanesinin zaten bir kenarı x değil mi? O zaman sıkıntı yok. Mesela burası olsun. Şurası da kaç olsun? 15 birim kare olsun. 15 birim kare olanın yüksekliği de, o zaman ben bunu bu şekilde tabanı bu şekilde olacak şekilde yatırırsam yüksekliği de bu mu yapıyor? Evet hocam. Yüksekliği de ne oluyormuş? X artı 2 oluyormuş. Peki buna göre bu dikdörtgenler prizmasının hacmi nedir diye soruluyor. Ben şuraya y diyeyim. Ortak olarak her ikisinde de ortak kenar O. Yani şu dikdörtgende de bu dikdörtgende de burası bu. X Artı 2 ile y'nin çarpımı kaç? 18. Bir de x çarpı y de kaç? 15. Tamam. X çarpı y'nin 15 olduğunu biliyorum. Bir de x artı 2 ile y'nin çarpımında 18 olduğunu biliyorum. Buradan xy artı 2y eşittir kaç? 18 olacak. Bunu böyle dağıttığım zaman. Hocam x y'yi yukarıda 15 bulmuştuk. Burası 15 ise burası kaç yapıyor? 3 yapıyor. Yani 2y eşittir 3 oldu. O zaman y'yi de böylelikle 3 bölü 2 olarak bulduk. Bu dikdörtgenler prizmasının hacmi nedir diye soruluyor bize. Ben buradan y'yi bulduysam x'i de bulabilirim. Y kaç? 3 bölü 2. Ben x çarpı y'nin de yani 3 bölü 2'nin de 15 olduğunu biliyorum. Sadeleştirdim. 5 5 kere 2 10. X'i de 10 buldum. Evet burası 10. X 10. Burası 12. Y de kaç çıktı arkadaşım? 3 bölü 2 çıktı. Şimdi bunun hacmi isteniyor. Hacim de 12 çarpı 3 bölü 2 çarpı 10 değil mi? Evet. Şunlar şunlar gitti. 6. 6 kere 3 18. Bir de 10 ile çarpınca kaç çıkıyor? 180 çıkıyor. Evet. İkinci soruyu böylelikle E seçeneği olarak bulduk. Üçüncü soruya geldik. Şekilde üst kısmı hacmi 240 birim küp olan dikdörtgenler prizması biçimindeki bir tahta. Evet, tahtaya bak şimdi. Hacmi kaçmış? 240'mış. Bir tahta ve birer ucu bu tahtanın alt yüzeyine monte edilmiş 4 eş demir ayak masa görülmektedir. Masanın üst yüzeyinin zemine olan uzaklığı 10 birim olarak ölçülmüş. Masanın üst yüzeyinin alanı 160. Ben şimdi üst yüzeyin alanını biliyorum. Hacmini de biliyorum. Hocam şu üst yüzeyin alanı 160 ise taban alanı çarpı yükseklik hacim değil miydi? Evet. Yüksekliği de bak şurası. Şuraya h diyeyim. Yani taban alanı ne verilmiş? Yüzey alanı 160. O zaman 160 çarpı h. Neye eşit olacak? 240'a eşit olacak. H'ı da buradan 24 bölü 16 buluruz. Hatta buradan 8'e bölsem 3, 8'e bölsem 2. H'ı 3 bölü 2 olarak buluruz. H 3 bölü 2. Bizden kullanılan şuradaki demir ayakların uzunlukları toplamı nedir diye soruluyor. Sen 10'dan 3 bölü 2 çıkarsan kaç yapıyor? Hocam 10 eksi 3 bölü 2 20, 17 bölü 2 yapıyor burası. Şu bir tane ayak 17 bölü 2 ama bu ayaktan kaç tane var? 4 tane var. 17 bölü 2'den 4 tane de ne yapıyor? Şunlar sadeleşti 2. Cevap da 34 yapıyor. Yani 3. soru böylelikle B seçeneği çıktı dostlar. Geldik 4. soruya. Şimdi cisim köşegeni verilmiş. Hocam ben buraya A diyecek olursam kare içinde A kare artı 2'nin karesi artı 9'un karesi eşittir 11'den A'yı bulacağım. Haydi bulalım. Her iki tarafın karesini de alalım. A kare artı 4 artı 81 eşittir 121 ya. 40 36 geldi. A kare eşittir 36 geldi. A'yı da buradan kaç buluruz? 6 buluruz. Pisagor bağıntısından da bulabilirsin bu arada. Şu 2'ye 9'luk şöyle pardon şuna ait dik üçgen oluşturacağız. Şuradan şöyle 2'ye 9'luktan dik üçgenden Pisagor'dan burayı bul. Sonra bu da zemine dik ya. Buradaki Pisagor'dan da burayı da bulabilirdik. Tamam. Neyse A'yı 6 bulduk. Hacmi nedir diye soruluyor bize. Hacim dediğimizde nedir? 9, 2 ve 6'nın çarpımı yapıyor. Yani 18 çarpı 6, 6 kere 8 48, 108 mi yapıyor? Evet, böylelikle cevaba 108 diye ulaşırız. Dördüncü soru böylelikle C seçeneği olarak çıktı. Geldik 5. soruya. Telif haklarından dolayı çözemiyorum. ÖSYM 2019'da sormuş.
Lütfen 3, 4, 5'in uygulamasına gidip oradan çözüme bakın. Geldik 6. soruya. Bir ayrıt 4 birim olan özdeş iki dikdörtgenler prizması. Birer yüzeyleri çakışacak ve ikişer ayrıtları hizalı olacak biçimde yerleştirildiğinde oluşan uzunluk değerleri şekilde verilmektedir. Buna göre şekildeki cismin yüzey alanı nedir diye soruluyor bize. Şimdi arkadaş şurası kaç verilmiş? Bunlar birbirinin tıpkısının aynısı. Bak eş yapıları kullanıyoruz ve bunları böyle yapıştırmışım. Arkadaş ben buraya bir A diyecek olursam. Şurası 5 birim uzunluğunda mı? Evet. Şurası A. Yani şunun uzun kenarı 5 artı A. Hocam burası da 5 artı A olacak. Buradaki kısa yüksekliği de A dedik. Kısa yükseklik de burada A değil mi? A. Yani şurası da A demek. Burası 5 artı A ise burası da 5 artı A demek. Toplamda 5 artı A ile A'nın toplamı da 9 olduğundan 2A 4 olduğundan A'yı 2 buluruz. Evet, A'yı 2 çıktı. Şeklin yüzey alanı nedir diye soruluyor bize. Bak şimdi. Şimdi sana bir şey öğreteceğim burada. Lütfen beni dikkatli bir şekilde dinle. Özellikle bir şeyleri yapıştırdığımız zaman yok efendim ben ikisinin alanı bulayım da kaybolan yüzey işte burasıymış da şuradaki alanı da her ikisinde de kayboluyor, bunları çıkartayım falan filan, işlem hatası yapabilirsin. Bu tür yapıştırmalı sorularda özellikle dikdörtgenler prizması, hatta birim küplerle yapıştırılan oluşturulan yapılarda dikdörtgenler prizması, karedik prizma gibi, küp gibi yapılar yapıştırılmışsa görünen yüzey alanını bul. Görünen yüzey alanı çarpı 2 bize tüm alanı verir. Şimdi burada ne yapacağım o zaman? Arkadaş biz A'yı kaç bulduk? 2 bulduk. A 2 ise 5 2 daha 7 çıktı burası. Bak burası da 7 çıktı böyle. Görünen yüzey alanını hesaplayayım. 7 kere 2 14. Burası 14. Şurası 2. 2 kere 4 8. Sonra şu uzunluk belli mi? Belli. 5 kere 4 20. Bak burası 4 ya. 5 kere 4 20 burası. Sonra şurayı 4 olarak bulduk. Çünkü eş yapılar. Burası 4 ise burası da 4. Çünkü burası da 4. Buradaki uzunluk da 7. 7 kere 4 28. Sonra burası kaçtı? 2 idi. Burası 4. 4 kere 2 8 burası. Sonra 7 kere 2 de burası da 14 yaptı mı dostum? Yaptı. Şimdi burada görünen yüzey alanlarını toplayacaksın. Yani toplayalım. Hadi kafadan toplayalım bakalım. Hocam şurası üstünde çizerek toplayalım böyle. 8, 28, 28, 28, 56, 14, 14, 28. Bir dakika. Şurası kaç yapmıştı? Şurası 28, 28. Burası da 28. 28'den 3 tane var. 28'den 3 tane var. 3 kere 8 24. 3 kere 2 6 84. Yani bunlar çizdiklerim 84 yaptı. Bir de burada 8 daha var. 84 artı 8 de kaç yapıyor? Hocam 92 yapıyor. O zaman 92 tüm görünen yüzey alanı. Ama biz ne dedik? Görünen yüzey alanı çarpı 2 hayat kurtarır. Bak 184'ü bu şekilde buluruz. Evet, 6. soruda böylelikle D seçeneği çıktı. Yapıştırmalı sorularda bu şekilde yapmanı tavsiye ediyorum. Evet, geldik bir sonraki soruya, yani 7. sorudayız. Ayrıtlarından biri diğerinin 3 katı olan dikdörtgenler prizmasının 3. ayrıtı 4 birimdir. Evet, 3. ayrıtı 4 birimmiş. Hemen şöyle gösteriyorum. Şurası mesela 4 katı, Pardon şurası 4 birim. Biri de diğerinin 3 katı. Yani x iken burası da 3x'miş. Bu dikdörtgenler prizmasının yüzey alanı verilmiş. X, 3x ve 4 kenarların ikişer çarpımının 2 katı. Yani burası 3x kare 2 ile çarp 6x kare. Şu x'i 4 kere 3 12x, 12x 2 ile çarp 24x. Bu x'in çarpımı da 4x. Bir de 2 ile çarptım 8x. İşte bu da neye eşitmiş? 88'e eşitmiş. Buradan 6x kare artı 32x değil mi? Eksi 88 eşittir 0 oldu. 6'ya bölünmüyor, 2'ye böl. 3x kare artı 16x kaça bölüyorduk burada? 2'ye böldük. Eksi 44 eşittir 0 yaptı. Çarpanlarını ayıracağım. 3x'e x. Burada da öyle bir çarpanlarını ayıracağım ki. Mesela 44'e 11 olmaz gibi. 2'ye 22'den elde edebilir miyim? Yok, elde edemem 16'yı. Başka 4'e 10'dan elde edebilir miyim? 4'e 10'dan. Buna göre hacmi nedir diye soruluyor. Bir dakika, 2'ye 22'den elde edebilir miyim? 2 kere 3 6. Ha. 2'ye 22'den şöyle elde edebilirim. 22'den 6 çıkınca evet yapıyor. Yapıyor. O zaman şuna artı buna eksi dersem çapraz çarpımların toplamları 22x eksi 6x yapıyor. O da 16x yapıyor. Yani bu ne yapıyor? Çarpanlar ayrılmış hali 3x artı 22'ye x eksi 2 yapıyor. Eşi 0. Şimdi bu eşi 0'dan negatif bir sayı geliyor. Bu eşi 0'dan da x 2 buluruz. Negatif bir sayı olamaz. X 2 olur. Yani x yerine 2 yazdım. Burası da 6 oldu. Bunun hacmi nedir diye soruluyor. Hacimde nedir dostum? Hacimde 2, 6 ve 4'ün çarpımıdır. 2, 6 ve 4'ün çarpımı da kaç yapar? 48 yapar. Yani 7. soru böylelikle B seçeneği olarak çıktı. Geldik 8. soruya. Şimdi ne demiş? Taban ayrıtları 7'ye 8 birim olan dikdörtgenler prizması biçimindeki kabın ayrıtları, içine ayrıtları 2, 3 ve 4 birim olan dikdörtgenler prizması biçimindeki demir blok şekil 1'deki gibi yerleştirildiğinde suyun yüksekliği 2 birim olmaktadır. Tamam. Şimdi ayrıtları da burada kaç? Hocam 2. Heh. Ayrıtlar da 2. Yani şurası 2 olacak o zaman değil mi arkadaşım? Evet. Şimdi çıkarıldığında da şekil 2 elde ediliyormuş. Ya arkadaş içindeki suyun hacmine dikkat edeceksin. V suya dikkat edeceksin. V su birincisinde neye eşit? Hocam birincisinde şekil 2'deki suyun yüksekliği nedir diye soruluyor. Hocam birincisinde V su neye eşittir? Şuradaki bütün büyük hacimden neyi çıkartacağız? Şunun hacmini çıkartacağız. Yükseklikler her ikisinde de aynı ya, değil mi? O zaman birincisinde nedir? Hocam burası 7. Bak şurası pardon 8. Burası 7. 8 çarpı 7 çarpı 2'den 8 çarpı 7 çarpı 2'den neyi çıkartıyorum? Şunu. 2, 3, 4'ü çıkartıyorum. 2, 3 ve 4'ü çıkartıyorum. Suyun hacmini bulur muyum? Evet bak şuraya kadar su. Ama içinde şu olduğunda su. İçindeki bu yabancı cismin hacmini çıkartırsam suyun hacmini bulurum. Evet 8, 7, 2'den 2, 3, 4'ü çıkarttım. Neye eşit olmak zorunda? Suyun hacmine eşit olmak zorunda. İkinci şekilde de suyun hacmi 8, 7 H değil mi? 8, 7 Eşit olacak. O zaman buradan gerekli sadeleştirmeleri yaparak işlem yapalım istersen. Burada 8 parantezini alabilirim. 4 kere 2 8 burada var. 8 burada var. 8 burada var. Hatta 8'leri böyle sadeleştirelim şöyle. 4 kere 2 8 gitti. 8 gitti. O zaman burası 14 eksi 3 yaptı. 11 yaptı. 7H eşit oldu. H'ı da buradan kaç buluruz? 11 bölü 7 olarak bulur muyuz? Buluruz. Dolayısıyla 8. soruyu böylelikle C seçeneği olarak bulduk. Geldik bir sonraki soruya. Yani 9. sorudayız. Evet, şekil 1'de yüksekliği 5 birim olan dikdörtgenler prizması biçimindeki kap yan yüzeylerine paralel bir bölme ile iki bölüme ayrılmış ve bir ayrıtı A birim olan bölme su ile doldurulmuştur. Peki aradaki bölme alınarak şekil 2'deki gibi bir ayrıt uzunluğu B birim olan bir ayrıt uzunluğu B birim olan ne yapılmış? Bölmeye su geçişi sağlandığında kaptaki su yüksekliği de böyle oluyor. Tamam. Her ikisinde de V su aynı değil mi? Aynı. O zaman içindeki suların hacimlerini birbirine eşitleyeceğiz. A bölü B nedir diye soruluyor. Hocam bunun hacmi nedir? Her ikisinde de bak şurası ortak mı? Ortak. Burası da X, burası da X mi? X. Bunun hacmi bak V su. V su A çarpı X çarpı 5. İkincisinde nedir? Buranın A artı B olduğunu biliyoruz. O da A artı B çarpı X çarpı 2 değil mi? Evet. X'ler nanay oldu. 5A buradan 2A artı 2B'ye eşit oldu. 3A eşittir 2B oldu. Benden A bölü B'ye oranı isteniyor. O zaman B'yi bu tarafa atalım. A bölü B 3 de karşı tarafa gidince 2 bölü 3 oldu mu? Oldu. Bak V su ne kadar önemli. 9. soru böylelikle D seçeneği olarak çıktı. Geldik 10. soruya. Farklı yüzeylerin köşegen uzunlukları kök 13, 2 kök 5 ve 5 olan dikdörtgenler prizmasının hacmi nedir diye soruluyor bize. Şimdi farklı yüzeyleri derken şöyle çizip anlayalım kardeşim. Bak şimdi buranın bir yüzey köşegeni var mı? Var. Arkadakinin de bir yüzey köşegeni var böyle. Ön arka aynı oluyor. Bunlar değil. Bunlar farklı olacak. O yüzden ben farklı yüzeylere bakacağım. Mesela kenarlarımız A, B, C ise A, B, C. Her yerde bunlar C. B ise A ise burası da A, burası da A, buranın da B, buranın da B olduğunu biliyoruz. Şimdi bu yüzey köşegeninde A kare artı C kare. Hocam bu yüzey köşegeninde B kare artı C kare. Bu yüzey köşegeninde A kare artı B kare. Oradan bahsediyor. A kare artı B kare karekök içerisinde tabii. Kök 13'e eşitse A kare artı B kare neye eşit oldu? 13'e eşit oldu. Sonra B kare artı C kare mesela. B kare artı C kare neye eşit? 2 kök 5'in karesi bu karekök içinde 2 kök 5'e eşitse karesini aldığım zaman da neye eşit olacak? 20'ye eşit olacak 2 kök 5'in karesi. Bir de A kare artı C kare kaldı. A kare artı C kare de işte burası. O da normalde kare içinde A kare artı C kare 5'e eşitse bu da 25'e eşit oldu. Bu prizmanın hacmi nedir diye soruluyor bize. Elimde neler var? A kare, B kare, C kare var. Toplayacak olursam taraf tarafa toplamayı gerçekten çok yapıyoruz burada. Toplayalım bakalım. A kare, B kare ve C karenin iki katı diyeyim burada. Çünkü topla 2A kare, 2B kare, 2C kare yaptı burada. Topladığım zaman da 25, 13 daha 38, 20 daha 58 yapıyor. Şu 58 yaptı. Ben A kare artı B kare artı C kareyi ne buldum o zaman? 29 buldum. Ben A kare artı B kareyi biliyorum zaten 13 olarak. Hocam bunun yerine 13 yazarsam C kare kaç çıkar o zaman? Bak buradan hepsi çıkıyor. 16 çıkar. O zaman C kare 16 ise bak burada C kare yerine 16 yazarsam B kare kaç çıkar? 4 çıkar.
B kare 4 çıkar. B kare 4 ise arkadaşım burada hangisi kaldı? A kaldı. B kare 4 ise o zaman burası 4 olduğundan 9 mu yapıyor A karede? A kareyi de böylelikle 9 buluruz. Yani buradan A 3, B 2, C 4 çıktı. Hacmi isteniyor. Hacim de A çarpı B çarpı C yani 2, 3 ve 4'ün çarpımı isteniyor. O da kaç yapıyor o zaman? 24 yapıyor. Yani kaçıncı soruda? 10. soruda böylelikle cevabı B seçeneği olarak bulduk. Geldik 11. soruya. Bir dikdörtgenler prizmasının farklı ayrıt uzunluklarının ikişerli çarpımları sırasıyla verilmiş. Farklı ayrıt uzunlukları A, B, C ikişerli çarpımları ne yapıyor? A, B yapıyor. İkişerli çarpımları sırasıyla. A, B'yi 12 vermiş. Sonra B, C'yi vermiş bize 24 olarak vermiş. Bir de neyi vermiş? A, C'yi vermiş bir de. A, C'yi de 32 olarak vermiş. Bu dikdörtgenler prizmasının hacmi. Bak bu sefer de bunlar var. Ya hocam burada bunları böyle toplarsam bir şey geliyor mu? Toplamları geliyor, olmaz. Taraf tarafa oranlarsam A bölü B, A bölü C'yi bulurum. Burada da işte B bölü A'yı bulurum burada da. Görüyorsun. Sonra oranlamaları bulduktan sonra belli bir kat şeklinde olaya ulaşabiliriz. Ama benden ne isteniyor? A çarpı B çarpı C isteniyor. O zaman ben bunları taraf tarafa çarparsam ne geliyor? A kare B kare C kare geliyor. Bu da 12, 24. Hatta bu da 24 dediğimde 12 çarpı 2. 32 dediğimde 2 çarpı 16 değil mi? Evet. Niye böyle yazdım? Çünkü ABC'yi bulmaya çalışacağım ben. ABC'yi bulurken de her iki tarafın karekökünü almam lazım. 2 tane 12 neye eşit oluyor o zaman? Bak ABC neye eşit oluyor? Bunun karekökü ABC yapıyor. 2 tane 12 bir tane 12 diye çıkar. 2 tane 2 bir tane 2 diye çıkar. Sonra 16 da 4 diye çıkar. O zaman bu da kaç yapıyor? Çarptığımız zaman 96 yapıyor. Yani 11. soruyu böylelikle D seçeneği olarak bulduk. Geldik 12. soruya. Şekilde alanı 200 birim kare olan yüzeyi üzerinde zemine konulmuş bavul. Evet. Alanı 200 olan yüzeyi üzerinde zemine konulmuş bir bavul var verilmiş. Bavulun tabanıyla aynı ebatlarda olan kapağı da zemine dik konumlu olarak açıldığında 20 ve 15 uzunlukları da gösterilmiş. Şimdi buradaki bavulumuz neresi? Arkadaşlar tam olarak burası. Kapağı düşünmezsek. İşte zemine değen kısmı da burası. İşte bu alanda ne verilmiş bize? 200 olarak verilmiş. Hemen şekli burada göstereyim. Hocam gözükmeyen kısımları da şöyle bir çizecek olursam sana. Bak kapak nereye geliyor? Hocam kapak şurası. Kapandığında buraya geliyor. Yani şu parçayla şu parça ne olacak? Birbirine eşit olacak. Şimdi alanda bu 20 nereye oturuyor? Hocam bu 20 cuk diye buraya oturuyor. Hatta burası da 20. Bu taban alanında 200 diye verilmiş. Zemine oturan kısmı. O zaman sen 20 ile neyi çarparsan 200 yapar? 10'u. O zaman burası 10 olacak. Hocam burası 10 sa burası da 10. Burası da 10. Çift çizgiler bu kapak buraya oturacağı için de burası da 10 oldu. Tamamı 15'ti. Hocam buraya kadar kısmı 10 sa burası da 5 olur. Yani yükseklik 5 yapar. Şuradaki yüksekliği de 5 buluruz.
Evet, bavulun hacmi isteniyor. Kenarlar belli mi? 20 var, 10 var, bir de yükseklik 5 var. 20 çarpı 10 çarpı 5 yapıyor. Bu da kaç yapıyor? 1000 yapıyor. Yani cevap böylelikle 12. soruda C seçeneği oldu. Evet, geldik 13. soruya. 3 özdeş dikdörtgenler prizması. Birer yüzeyleri zemine ve birer yüzeyleri duvara yapışık olacak şekildeki olarak şekildeki gibi yerleştirildiğinde 1, 2, 3 ile numaralandırılmış prizmaların açıkta kalan yüzeylerin alanları toplamı 58, 48 ve 46 verilmiş. Dur. Şimdi mavinin kısa kenarına A diyeyim. Mavinin kısa kenarı A, burası da A. Sarının bir kenarına B diyeyim. Sarının bir kenarı B, sarının bir kenarı B. Ondan sonra kırmızının bu kenarı da B oldu tabii. Şöyle görüyorsun, B oldu kırmızının. Sarıyla kırmızının birleştiği yer B oldu. Neresi C olsun? Burası da C olsun. Mavinin şu kısmı da C olsun. Şimdi burada yüzey alanlarından bahsetmiş. Normalde yüzey alanı neydi? Hocam şöyle 2AB artı 2AC artı 2BC değil mi? Evet. İki yüzey duvara değiyor. Bak zemine değen AB. Bir tane AB'si kayboldu. Şurası da sarının da burası C değil miydi? Evet. Burada da ne değdi? Hocam burası da A yapıyor. A çarpı C. Evet, burada bir tane, o zaman ikileri yok edelim. AB'deki 2 yok olsun burada. Bir de ne bu? Şurası da A değil miydi? AC'deki 2 de yok olsun. Bunlar yok olunca buradaki alan kaç yapıyormuş? 58 verilmiş. Sonra yine alan neydi? 2AB artı 2AC artı 2BC ya. Burada da hangi yüzeyler kaybolmuş? AB yüzeyiyle dikkat et, BC yüzeyi kaybolmuş. AB ile BC yüzeyinin birer tanesi kaybolmuş. AB ile BC'nin birer yüzeyi kaybolmuş. Buradaki alanda kaç verilmiş? 48 verilmiş. Sonra üçüncüde de alan aslında 2AB, 2AC, 2BC şeklinde olacak. Burada da dikkat et. Hocam şurası B, BC'lik alan bir tane kayboldu. Şurayı karalıyorum. Bir de duvara değen kısmı da şurası A. AC'lik alan değil mi? Evet, AC'lik alanda kayboldu. Yani 2AB, AC ve BC yaptı. Bu alanda kaç verilmiş? 46 verilmiş. Prizmalardan birinin yüzey alanı isteniyor. Taraf tarafa topla kardeşim. AB'den kaç tane var? AB, AB, 2AB, 4AB yaptı burası. Aynı şekilde 4AC yaptı. Aynı şekilde 4BC yaptı. İşte bunların toplamı da şunların toplamı yapıyor. Hocam toplayalım bakalım. 8, 8, 16, 6 daha 22 elde var 2. Ondan sonra 5, 4 daha 9, 9, 4 daha 13 elde var 2 idi. 15 yaptı. 152 yaptı. Benden prizmalardan birinin yüzey alanı isteniyor. 2AB artı 2AC artı 2BC isteniyor. O zaman ben bunu 2'ye bölecek olursam 2AB artı 2AC artı 2BC de ne eşit oluyor? Bunun 2'ye bölünmüş hali. Yani nerenin 2'ye bölünmüş hali? Dur şurayı yazamadım. Nerenin 152'nin 2'ye bölünmüş hali. O da kaç yapıyor? Hocam 76 yapıyor. Cevap da böylelikle 76 yaptı. Yani C seçeneği oldu. Çok güzel bir soru. ÖSYM böyle soruları gerçekten çok seviyor. Lütfen bu soruya dikkat. Evet, 13. soruyu da C seçeneği bulduk. Geldik 14'e ama TYT 2020'de çıkmış, 21'de çıkmış. Telif haklarından dolayı Lütfen uygulamaya girip soruyu çözemediysen uygulamadan 3-4-5 uygulamasından bak. Ve geldik 15. soruya, yani bu testin son sorusu. Dikdörtgenler prizması biçimli bir cisim 4 birim yüksekliğindeki üstü açık bir kutunun içerisine farklı yüzeyleri kutunun tabanına sırasıyla gelecek biçimde konulduğunda cismin kutu dışında kalan kısmının yüksekliği sırasıyla 2, 3 ve 5 birim olmaktadır. Evet, 4 birim yüksekliğinde bak şimdi dikdörtgenler prizması biçiminde soruyu iyice anla. Dikdörtgenler prizması biçimindeki bir cisim 4 birim yüksekliğindeki üstü açık bir kutu verilmiş. Evet, 4 birim yüksekliğinde üstü açık bir kutu verilsin bakalım. Şu üstü açık bir kutu ve yüksekliği de 4 birim. Farklı yüzeyleri tabana gelecek şekilde konulduğunda cismin kutu dışında kalan kısmının yüksekliği sırasıyla 2, 3 ve 5 oluyormuş. He, şimdi kenarları A, B, C gibi düşün. Yani bir kenarı AB. Yani o zaman ne oluyor arkadaşım? Şu bir kenara AB böyle bir şey koyunca, şöyle bir şey koyunca o zaman yükseklik ne oluyormuş arkadaşım? Yükseklik kutu dışında 2 oluyormuş. O zaman bir kenar ne olacak? 4 artı 2'den 6 mı olacak? Evet. O zaman yeni bir tane prizmamızdaki yüksekliğin bir tanesi 6 oluyor. Sonra öbür tabanı üzerine koyduğunda kutu dışına çıkan kısmı 3 olacak ya. 4'e 3 ekleyeceğim o zaman. Bak 4'e 3 ekleyeceğim bu şekilde. 4'e 3 eklediğimde bir kenarda ne olacak o zaman? 7 olacak. Ve kutu dışına çıkan bir de 5 birimlik olacakmış. Bir daha böyle olacak. 5 birim olacak. 5 birim olduğu zaman da o zaman o kenarda kaç olacak? 9 olacak. Yani bizden istenilen bu kutunun değil. Bu dikdörtgenler prizması biçimindeki bir cismin kenarları 9, 7, 6 yaptı. Bu cismin hacmi nedir diye soruluyor. Hacim de ne olacaktır? 9, 7 ve 6'nın çarpımı olacaktır. Sonu 6 kere 42, 2 ile de 9 çarptığın zaman 18 yapıyor. Sonu 8'li bir şey olacak. Sonu 8'li bir şey de sadece şıklarda C seçeneğinde var. Sen istersen hepsini çarp. Ben yoruldum, çarpmıyorum. Cevap böylelikle C seçeneği çıktı dostlar. Evet, böylelikle kazanım odaklı sorularda ikinci bölüm testini bitirmiş bulunuyoruz. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki testte kazanım odaklı sorularda üçüncü bölüm testinde görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this, you know.